Fiat beş yüzde motosikletimizle geldik. Aracımıza anahtar yapmak için ve yaptık. Bir de araç üzerinde deneyelim. Aracın tüm anahtarları kayıpken anahtar yapılabiliyor. Fiat beş yüzde anahtar yapımı Arkadaş Anahtar tarafından gerçekleştirildi. Tüm anahtarlarınız kaybolduğunda bizi aramanız ve konum atmanız yeterli. Aracın yanı başına geliyoruz. Olduğu yerde çekiciye bindir indir yapmadan yarım saat civarı bir zaman içerisinde anahtar yapabiliyoruz. Arkadaş Anahtar işi biliyor. beş yüzde anahtar yapımı.